Küçük emekler sarf ederek, çevresel faktörleri kullanarak yine bir okul müdürümüzün de orada çalışan bütün kadroyu, bütün kadroyu bir eksende toplayıp birlik beraberlik içinde uyumlu bir çalışmayla adeta yirmi dört saat o okulda çalışma arzusunu uyandıracak kadar gücü var. Yeter ki istesin. Bir okul müdürü bunu yapabilecek kudrete sahip. Böylesine bir takım oluşturduğunuz vakit inanın bütün sorumluluklarınızın hafiflediğini göreceksiniz. Çünkü omuzlarınızdaki yük çok ağır, biliyorum. Çok şeylerle mücadele ediyorsunuz. Bir okulu yönetmek, bir okulda lider olmak, takımın kaptanı olmak hiç de kolay değil. Bunun da farkındayız. Yani ister üç yüz, ister bin üç yüz öğrencisi olsun, büyüğü küçüğü yok. Bütün okullar özel mekanlar. Yani orada bir fark oluşturmak, bir başarı öyküsü yazmak, bir çizgide yukarı doğru grafik izlemek emek gerektiriyor, gerektiriyor. Hiçbir şey tesadüfi olmuyor hayatta. Başarının altında mutlaka bir emek, çalışma yatıyor. O sebepten dolayı bütün arkadaşlarıma tekrar şunu hatırlatmak istiyorum. Lütfen bir hayalimiz olsun, bir idealimiz olsun. Şanlıurfa için sizden daha değerli hizmet sunacak, sizden daha önemli insanlar yok. Buna bir kere kendimizi inandıralım. Herhangi bir okuldaki herhangi bir öğretmenimiz sadece öğretmen değildir. Şanlıurfa'nın gençliğinin, şimdiki gençliğinin yıllar sonra burayı yönetecek, burada söz sahibi olacak insanların geleceğini şekillendiren mimarlarsınız. Önemlisiniz. O yüzden değerlisiniz. O yüzden sorumluluğunuz ağır. Ve aslında biz BİGEP'le şunu yapmaya çalışıyoruz. Biz sizin yanınızdayız diyoruz. Yani ben il valisi olarak bakın o kadar ağır sorumluluklar altındayız ki ve bu, bu geniş coğrafyaya sahip ilde çok çalışma alanımız var. Ama bu işi gerçekten önemsedik. Gerçekten birinci gündem maddemiz yaptık ve zaman ayırıyoruz. Şanlıurfa'nın bazı olumsuz algıları Türkiye'mizde bizi rahatsız ediyor. Bunu da açıklıkla ifade etmek istiyorum. Yani bir cinayet olayıyla, bir olumsuz hadiseyle anılmak istemiyor Şanlıurfa. Vatandaşımız artık bunlardan bıktı. Bir silahın namlusundan çıkan bir merminin bir ana sınıfının duvarına isabet etmesini görmek, duymak, bilmek istemiyoruz. Lanetliyoruz böyle hareketleri. Lanetliyoruz bu sorumsuzlukları. Bunları eğitimle aşacağız. Bunlar kendiliğinden aşılmıyor arkadaşlar. Mücadeleyle.
Mücadeleyle. İşte o mücadelenin adı budur bugün. Bir başka gün başka bir şey olacak. Ama şimdi eğitim zamanı. Şimdi eğitimi öncelikli kılma zamanı. Tam da yakalamışken bu fırsatı, bakın bu yıl içinde yapılanlarla birlikte yüz elliye yakın okulun inşaatı tamamlandı. Çok güzel bir gelişme. Çok büyük bir sayı. İnşallah iki bin yirmi beşte de yine bakanlığımızla görüşmeler devam ediyor. Bize verilenin bir kat daha fazlasını almak suretiyle yine okullarımızı yapmaya devam edeceğiz. Hayırseverlerimize de çağrı yapıyoruz. Onları da davet ediyoruz. Yani onların da katkıları olsun. Netice itibariyle bu farkındalığı, topluma bu ruhu, bu heyecanı aşıladığımız takdirde her şeyin bizim yanımızda geliştiğini ve desteklerimizin arttığını göreceğiz. Eğitimin desteğe ihtiyacı var. Çünkü müdahale etmezsek bir beş yıl sonra Şanlıurfa'da eğitim alarm veriyor. Ben söyleyeyim bakın. Alarm veriyor. O alarmı gördüğümüz için bu çabaları gösteriyoruz. Tek başıma çırpınmam yetmez. Hepinizden bu katkıyı, bu desteği istiyorum. Bütün öğretmenlerimizden. Köy köy, okul okul geziyoruz. Ben kaymakamlarıma da söyledim. Bütün okullara gidiyorlar. Birleştirilmiş sınıflı, köyde, kentte gezilmedik, görülmedik okul pansiyon kalmayacak. Her birinin eksiklerini tamamlıyoruz. Ve gördüğümüz yerde, adım attığımız yerde ne fayda sağlayacak, sağlamaya çalışıyoruz. Es geçmiyoruz, arkamızı dönmüyoruz. Başka yerlerden kaynak bulup eğitime aktarıyoruz. Bunu yapmaya devam edeceğiz. Öğretmenler Günü dolayısıyla bir öğretmen ailemizi ziyaret ettim. Bir emekli çift. kırk dört sene eğitimcilik yapmış, uzun yıllar yöneticilik yapmış bir abimiz. Pek çoğunuz tanıyordur. Ben bunu daha önce de Öğretmenler Günü'nde de paylaşmıştım. Çok etkilendiğim için sizlerle de bunu aktarmak istedim, paylaşmak istedim. Birkaç cümlesi var. Yani o cümleleri unutmak mümkün değil ve işin esasını, bizim anlatmak istediğimizi çok daha kısa, öz olarak anlatan cümleler. Ben dedi, eşimle birlikte şöyle çalıştım dedi. Biz girdiğimiz sınıftaki her çocuğu kendi çocuğumuz bildik dedi. Kendi çocuğumuz bildik, kendi çocuğumuz kadar sevdik, başka türlü öğretmen olunmaz dedi.
Bir, cümle bir. Hemen devamında ikinci cümlesi şuydu. Biz dedi öğretmenlik yapmadık dedi. Öğretmen olduk dedi. Öğretmenlik yapmadık, öğretmen olduk. Yani biz bir mesleği icra etmedik, kendimizi o göreve adadık, onunla bütünleştik, sınıfımız bizim yuvamız oldu. İşin özeti buydu. Bu cümlenin ötesinde konuşmanın bir anlamı yok. Biz değerli eğitimcilerimiz, çok kıymetli öğretmenlerim, eğitim bambaşka bir olay. Ne verirseniz o çıkar fabrikada, biliyorsunuz. Sanayi tesislerine gittiğinizde bir kurgu vardır. Makinalar, çalışanlar. Ham maddeyi, yarı mamul maddeyi verirsiniz, tam mamul olarak çıkar. Planlandığı gibi o ürün işlenir ve geliştirilerek oradan planlı şekilde üretimi gerçekleştirmiş olursunuz. Eğitim böyle bir şey değil tabii ki. Eğitimde siz ham madde, yarı mamul işlemiyorsunuz. İnsan işliyorsunuz. O yüzden emek gerekiyor ama bunun yanında bir de ne gerekiyor? Sevgi gerekiyor. Sevmezseniz olmaz.